Aşkı part 3 evde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir yere gidip geliyorum, sonra görüşürüz. Tamamdır. Evde görüşürüz. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Nereye gideceğiz? Ne bileyim ben, sen dedin ya. Tamam. Ben kartımı aldım. Niye hep sen ödüyorsun? Biraz da ben ödemek istiyorum belki. İyi be. Hadi gel. Ben de çanta alacağım. Ya da ben üstümü değiştiriyorum. Allah'ım yarabbim. Giy hadi. Bunu giyeceğim. Tamam. Bunu alalım. Ya da takmayacağım şapka. Şu gözlüğü alalım. Gel. Telefonumu. Bunları da alalım. Tövbe yarabbim. Benim telefonum içinde. O zaman ben de mor giyeyim. Kapan. Kapanmıyor. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Kapattım. Şimdi bu da mor bir şey giymek istiyor. Bulup geliyorum. Mor bir şey yoktu. O yüzden bunu giyecek. Hadi gidelim. Gözlük. Ha. Bunu takalım o zaman. Hadi gidelim. Okey. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Asmır. Asmır. Video like atıp abone olun. Tamam mı? Çok az abonem var. Evet geldik. Ay gel, buraya mı geldik? Evet. Aa, benim burada çocukluğum geçti. Gerçekten mi? Evet. Gelsene. Okey. Gel buraya oturalım ya direkt girişte. Merhaba. Ben ödeyip geleyim. Merhabalar. Merhaba hanımefendi. Biz kahvaltı için gelmiştik de. Kahvaltı menüsü veriyoruz o zaman. Tamam, kaç lira kahvaltı menüsü? 390 lira. Tamam, kartımı vereyim. Tabii ki numara isteyeceğim. 9069. Bir dakika, ne dedim lan ben? 9064 diyelim. Kafana sağladım. Tamamdır, okudu.
İstediğiniz bir şey olursa çağırın. Tam lavabo nerede? Bu tarafta hanımefendi. Teşekkürler. Hadi yiyelim. Gelmişler. Benim, senin, benim, bu senin. Şunu karıştırmayalım. Gel hadi gidelim. Biz kaçtık. İstersen bir tuvalete gittik. Tamam ben gidiyorum o zaman, çantamı tut. Pardon ben bir geçeyim. Tabii ki tabii ki. Ay, bir dakika. Tamam bu tuvalet kağıdı. Lanet olsun bir tuvalet kağıdı. Buldum. Burası tuvalet kağıdı yeri olsun. Ha bir de arkadaşlar ben durdurmuşum. Bu tuvalete falan girdi işte. Kalktılar. Hadi gidelim eve o zaman. Aa, bir ses geldi. Aa, bir tane kedi var, bunu alsak mı? Yok ya, ev hayvanat bahçesi mi dönüşeceğiz? Ev değil yurt. Tamam ama miyavlıyor. Normal bir şey, kedi çünkü. Üf, tamam. Seni denize mi bıraksak? Vuhu yapıyor ya. Mecbur oraya bırakmak zorundayım. Ya da serbest bırakalım onu. Gel bakalım. Öptüm. Ya bu çok tatlı ama. Ama bu çok tatlı. Olmaz. <laughs> Allah Allah. Ben sana bakıyorum. Niye bir tane daha hayvana bakmayayım ki? Ben şimdi laf mı yedim? Öyle. Hı. Yürü. Evde görüşürüz. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izliyorsunuz. Hiç yani görüldü alıyorsunuz. Ama hiç beğenmiyorsunuz beni. Lütfen beğenin yani. Abone de olun. Bildirim de açın. Yani böyle. Başlıyor. Hadi gel gel. Sanki yolu bilmiyormuşum gibi davran. Öyle. Tamam be sus. Bak bir de sus diyorum, beni çıldırtma. Aa, bir gün sen de bu çantalarla bir kombin yapmaya ne dersin? Biz. Evet biz. Allah Allah. Ben hatta yaptım bile. Neymiş kombinin? Gösteriyorum.
Ben bunu giyeceğim. Bak hem uyumlu. Ben ne giyeceğim? Sen de bunu giyeceksin. Tamam. Gel senle bir yere gidiyoruz. Nereye? Hazırlan. Hazırız. Bunları giyeceğiz. Okey. Ben giyinip geliyorum. Ay. Şunları da koyalım. Aa, bir dakika. Ben hazırım. Tamam. Ben de giyinip geleyim o zaman. Okey. Sanki bu bir tık kötü oldu. Olmadı olmadı. Hadi çantanı yerleştir. Benim okey. Benim değil. Ya bıraksana. Tövbe tövbe. Tamam. Tamam. Şapkanı takacaksın tak. Takmayacağım. Of, bu ne ya? Ne biçim bir kombin? Beğenmediysen bırak ya. Bak. Gitmiyoruz gitmiyoruz hiçbir yere ya. Tamam tamam hadi gel gel. Hı, bu adam oldu. Bir dakika arkadaşlar. Heh, kapıyı da kilitleyelim. Tamam kilitle hadi. Bakmayın. Kilitleyeceğim zaten. Biz çıkalım. Hadi çıktık. Hı, çık çık. Hadi gel kapat kapat hadi. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Nereye gideceğim ben de daha bilmiyorum. Like atıp abone olun. Videomu beğendiyseniz abone edin. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten bu arada hiç videomu izlenmesi tamam 11-10 falan ama lütfen abone ve like atın, bildirimleri de açın. Buyurun hanımefendi. Ya buraya mı geldik? Evet. Bir dakika. Benim gitmem gerekiyor. Neden? Benim burada teyzem çalışıyor. Yani teyzem seni görmemeli. Biz yurttan arkadaşız. O da doğru. Hadi gel. Gözükmeme teyzeme. Tamam. Aa teyzeciğim. Demek teyzem bu. Yakındaki kayın. <laughs> Teyze biz 2 mısır alacağız. Niye kızım, kim var ki yanında? Ha benim yurttan arkadaşım ya. Ha.
Sadece arkadaşın değil mi? Aynen teyze, hadi ben gittim. Kız parayı ver. Ay teyze unuttum ya. Şifreyi biliyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Bu sefer benden hanımefendi. Buyurun. Tabii ki para üstünü veriyorum. Buyurun. Teşekkürler. Peki mısır sen... İçecek ister misin? Yok yok. Numara sıramızı alabilir miyiz? Tabii ki içecek isterseniz bizden beleş oluyor içecek. Tamam, biz istersek alırız. Hadi gel geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Hadi geçelim. Tamam, bizim koltuğumuz en önü zaten. Aynen. Bir dakika. Merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle benim şarkı söylemem yarışıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan bizi buraya çalıştırmak için getiren Recep İvedik'e teşekkür ederiz. Bir dakika. Bu şarkıyı ben Tuğçe Hanım'a söylemek istiyorum. Tuğçe Hanım, bana eşlik eder misiniz? Ben mi? Evet siz. Tabii ki. Tut şunu. Tamam tamam, masaya koy sen. Aha. Size hemen bir mikrofon getirtiyorum. Tabii ki. Mikrofon bulup geliyorum. Hı. Mikrofon bulunamam, siz bunu okuyun o zaman. Tamam. Şarkı uyduracağım. Aa, neredeydin sen kim bil. Şarkı söyle işte. Herkes çok beğenirler. Tabii bunu teyzesi de dikizliyor buradan. Şuna bakayım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bu şarkıyı biliyorsunuz ki ben çok severek yazmıştım. Ama hiç söylememiştim yani. Ne bileyim, hiç söylesim gelmemişti. Part 4'te görüşürüz.